Bize Allah'ın vergisi, biz bunu kullanırız demişti.
Taraftan e, sürdürülebilir bir gelecek, temiz enerji, karbonsuz mevcut talebi karşılamadığımız zaman e, toplumun ihtiyaçları karşılanmamış oluyor ve dolayısıyla şekilde yürütebilmek. Bir taraftan e, mevcut faaliyetlerimizi devam edip oradan elde ettiği Türkiye olarak da SOCAR global olarak da hem iki bin otuz beş hem iki bin elli yılı ile.
Şunu söyleyebilirim, bu yatırım tutarlarının büyük hissesi yeni ürünler olacak. Az önce bahsettiğim gibi polimerler, polipropilen, polietilen gibi ürünlere aslında odaklı olacak.
iki bin otuz beş diye bahsettiğiniz piyasanın yükselişe geçişi için ama dört beş yıl kadar sürüyor tesislerin parçalarının gelmesi ve monte edilmesi. Bu konuda önümüzde bir e, pencere, bir e, takvim verebiliyor musunuz? Şu kadar yıl sonucun sonrasında yeni tesislerimiz üretime geçmeye başlar.
Yeşil enerjinin payı artıyor. Farklı farklı projeler de oluyor. Ara sıra değerlendirmeler oluyor yeşil enerjiyle bağlı ama hem yukarı yönde gidebilir hem aşağı yönde gidebilir. Ama ne kadar yukarı gider, ne kadar aşağı
Dolayısıyla sizler de çok iyi biliyorsunuz ki global bir fenomen, özellikle ham petrol için. Ve bu kredi anlaşmasının şartlarından birisi de zaman gidip piyasadan alabiliyor. Star'dan daha iyi şartlar bulduğu zaman Star'dan. Yatırımlarımız yine devam etti. Hem Star Rafineri'de, hem Petkim'de, hem SOCAR Depolama'da. İstanbul Havalimanı'na jet yakıtı tedariği ile ilgili önemli bir ihale kazandık. Artık İstanbul Havalimanı'nda uçaklara yakıtı önemli bir kısmını Sok-, SOCAR Türkiye olarak biz satacağız. Bir de Ar-Ge ile ilgili küçük bir parantez açayım. Biz bilimin gücüne inanıyoruz. Özellikle bizim sektörde e, bilimin optimizasyona, karlılığın artırılmasına sağlayacağı büyük katkılar olduğunu biliyoruz. Buna kalben inanıyoruz. Ve bu anlamda da Ar-Ge çalışmalarımız son hız devam ediyor. Bugüne kadar beş tane ticari ürün ürettik. on üç tane sürdürülebilirlik alanında proje yürütüyoruz. on bir tane tescillenen patentimiz var ve bunları da artırarak devam ediyoruz. Bu arada bütün bu faaliyetlerimizi beş yıllık stratejik planımıza uygun olarak yürütüyoruz. Bizim beş yıllık stratejik planda beş tane e, kategori var. Bir tanesi üst düzey entegre bir rafineri ve petrokimya şirketi olmak. E, dünyada rafineriler ve petrokimyalar entegre olarak hayat, e, faaliyet gösterdikleri zaman daha başarılı olurlar. Tek başlarına faaliyet gösterdiklerinde e, tabii ki bunun e, belirli Verimsizlikleri olabiliyor. İkincisi, doğalgaz ve elektrikte sürekli verimliliği sağlamak. Üçüncüsü, uzun vadede kurumsal değer, değerimizi artırmak. Dört, kısa vadede optimizasyon, masrafların optimizasyonu, değer yaratma anlamında kısa vadede değer yaratmaya devam etmek. So- sonuncusu da biraz en başta bahsettiğim o üç yüz dönüşüme katkı sunmak. Biz bu sene iki bin yirmi dörtte ilk defa bir e, uzun vadeli sürdürülebilirlik yol haritası hazırladık. Sürdürülebilirliğin bütün eskiden ayrı ayrı konularla ilgili vardı bir yol haritamız ama bütünsel bir yol haritası hazırladık. Bütün bileşenleriyle birlikte. Artık ondan fazla proje aktif olarak yürütüyoruz ve hedeflerimizi de ekranda görebiliyorsunuz. Burada önemli bir proje sürdürülebilirlik havacılık yakıtı, uçak yakıtı üretebilmek. Karbondan değil de ham petrolden değil, başka bir şeyden üretelim. Temiz bir kaynaktan üretelim düşüncesi. Burada da e, evsel atık yağlardan ve yosundan bunu üretme konusunda e, çalışmalarımız var. E, özellikle evsel atık yağlar kısmında. Ve sadece uçak yakıtı da değil aslında biyodizel, biyo gemi yakıtı, biyo bunkering deniyor biliyorsunuz ona, biyo e, uçak yakıtı anlamında e, Ar-Ge çalışmalarımız son hız devam ediyor.
Burada həmin bu bizim bahsettiğimiz Petkim Master Plan'daki kapsamdaki ürünlerin iki bin yirmi iki ve otuz ve sonrası olan büyümelerini görüyorsunuz. Bizim esas odağımız I P, Y Y P, linear I P ve polipropilen ürünü olacak ki burada da seçimimizin esas nedeni bu ürünlerde Türkiye'de en büyük büyüme oranı beklendiği için bizim de bu pazarda artık e, biz Petkim olarak bu pazarlarda varız, bu pazarlarda üretim yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Onun için de bizim yeni kapasitede, yeni e, yatırımdaki etilen kapasitemizi artırarak esas polimer e, yönünde bir odak, e, odaklı bir e, yeni yatırım planı hazırlamışız ve detaylı mühendislik çalışmasında da bu yatırımların artık teknik ve e, ekonomik detaylarını çalışacağız. Bizim ilkin e, F I D öncesi çalışmalarımızda e, ortaya çıkan e, tahmini yatırım tutarı yedi milyar dolar civarında bir e, tutar belirlendi. Yine de az önce bahsettiğim gibi e, bu aşamada Front-end Engineering Design öncesi aşamadaki e, yatırım miktarlarının öngörüsü daha çok benchmarklara dayalı oluyor. En son yıllarda bu tür yatırımları yapan firmalardan alınan bilgiler esasında oluyor. Front-end Engineering Design aşamasında ise artık detaylı, yani eğer bir önceki aşamada yüzde kırk, yüzde elli artı eksi değişim gösterebiliyorsa artık e, Front-end Engineering Design aşamasından, yani nihai karardan önce verilen aşamada bu yaklaşık bu, bu yatırım tutarı daha detaylı, daha net şeklinde belirlenecek. yüzde on, yüzde yirmi değişkenlik e, şeklinde.
Ve F I D aşamasını da artık biz e, F I D hazırlık aşamasına başlamış durumdayız. E, F I D'in skopunu, F I D'in e, sürecini, F I D'in e, şartnamelerini artık hazırlama, hazırlık durumundayız ve hedefimiz artık Mayıs ve en geç Haziran ayında F I D detaylı mühendislik çalışmasına başlamaktır. Detaylı mühendislik çalışması bu gibi projelerde bizim tahminimiz elli milyon ve üzeri bir elli milyon dolar ve üzeri bir yatırım gerektiğini düşünüyoruz. Bundan da bağlı gereken bütçe ayarlamaları ve yönetim kurulu kararları alınmış durumda. Haziran ayında başlayıp yaklaşık on sekiz yirmi dört ay süresi sürmesi bekleniyor F I D aşamasının. Bizim tahminlerimize göre yirmi altı sonunda bitirip ilgili yönetim kurullarına sunup artık nihai karar aşamasına sunmuş olacağız. Nihai karar verilirse artık ondan sonra da son aşama E P C, Engineering, Procurement ve Construction inşaat aşamasına geçmiş olacağız.